Bu toprak, bu vatan ebediyen sizlerin olacaktır. Dolayısıyla bizler 1071 ruhuyla Osmanlı Teşkilatı'nın manevi ruhuyla o günden itibaren buna start vermiş bulunmaktayız.
Ey şanlı millet selam size, kulak kabartın sesimize. Geliyor adanmış yiğitler, müjdeler olsun hepimize. Osmanlı Teşkilatı aşkla geliyor. Osmanlı Teşkilatı aşkla geliyor. Türkiye'den yiğit erler, dava için serden geçtiler. Geliyor adanmış yiğitler, hakkın aşığı civan mertler. Osmanlı Teşkilatı.
Değerli il başkanlarım, ilçe başkanlarım, yine aynı şekilde aranızda bulunan Doğu Anadolu Bölge Sorumlumuz Abdülhamit Mermer Bey, yine aynı şekilde Güneydoğu Anadolu Bölge Sorumlumuz Bahattin Durmaz Bey, aynı şekilde hem Osmanlı Teşkilatı'nda hem de Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti'nde Milli Eğitim Bakanımız olan Mehmet Şerif Çelikkaya Bey, aynı şekilde tüm il ve ilçe başkanlarımız, hepiniz teker teker hoş geldin diyorum. Tabii ki önce kendimi tanıtayım. İsmim Mehmet Ali Arslan, Osmanlı Teşkilatı Genel Başkanıyım. Aynı zamanda yeni kurulmuş olan 8. Türk Cumhuriyetimiz olan Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin hem Cumhurbaşkanı Yardımcısı, aynı zamanda 2 yıldan beridir Dışişleri Bakanlığı'nı da yürütmekteyim. Bitlis'e gelmekten, sizlerle tanışmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Tabii önce Osmanlı Teşkilatı'nı anlatayım. Osmanlı Teşkilatı'nın hedefini, maksadını, gayesini anlatalım. Ondan sonra inşallah Bitlis üzerindeki etkisi ve Bitlis'in gelecekteki misyonunu da, vizyonunu da az bir şey de olsa değinelim. Şimdi Osmanlı Teşkilatı olarak kuruluş hedefimizin ana maksadı, biz bu teşkilatı kurduğumuz zaman halk ve devlet arasında biliyorsunuz ki tüm STK'lar bir köprü olmak için kurulmuştur. Fakat Osmanlı Teşkilatı olarak biz bu teşkilatı kurduğumuz zaman ileride hem Türkiye'de hem de dünyada oluşabilecek bir lider boşluğunu hissettik.
Farkındaysınız şu anda dünya üzerinde ülkelerimizde de aynı şekilde birçok ülkede yaş ortalamasından dolayı birçok ülkenin liderleri şu anda gerçekten liderlik yapamıyorlar ve yaş itibariyle gerek olsun artık insanlar yeni bir değişikliğe ihtiyaç duyuyor. Hatta şu anda bile dünya üzerinde çoğu ülkelerde yavaş yavaş Rusya'dan başlamak üzere Fransa'dan ve önümüzdeki günlerde daha farklı ülkelerde de bazı darbe planları veya bazı ayaklanmalar olacaktır. Yine aynı şekilde Türkiye'de tabii ister istemez 2026'ya girdiğimiz zaman birçok parti liderlerimiz 80 ve üzeri yaşta olacaklardır. Allah uzun ömür versin ama dediğimiz gibi Türkiye'de de aynı şekilde bir boşluk vardır ve insanlar bir değişimin öngörüsüyle bir değişime kendini hazırlamak zorundadırlar. Tabii biz Osmanlı Teşkilatı olarak bugüne kadar yapmış olduğumuz faaliyet bir halk ve devlet arasında bir köprü faaliyetiydi, dernek faaliyetiydi ve teşkilat faaliyetiydi. Şu anda Osmanlı Teşkilatı olarak biz 80 ilde ve birçok ilçede, 30 ülkede olmak üzere teşkilatlanmış bulunmaktayız. Aslında teşkilatımızı kurduğumuz zaman biz ilkin Batman'da kurduk. Tabii genel merkez Ankara'da olmak üzere Batman'da başladık. Fakat ana teşkilatlarımızı biz yurt dışındaki Türkmen kardeşlerimizle beraber kurduk ve 30 ülkede güçlü olmamızın sebebi de aslında dışarıdan gelen bir teşkilattık. Çünkü dışarıda Türkiye'yi çok iyi tanıtmamız gerekliydi. Türkiye'nin yani aslında şu anda her ne kadar ekonomik kriz deniliyor vesaire bazı sıkıntıları olsa da bizim geçmişe bakmamız lazım. Yani bugün ekonomik sorunlar olsa bile geçmişimize bakmamız lazım. Geçmişte Osmanlı olarak 23 milyon metrekareye sahip iken bugün 780 bin metrekarelik bir toprak, bir alana sahibiz. Dolayısıyla büyük bir kaybımız vardır. Daha fazla bir kaybın olmaması için halk olarak, toplum olarak, milletimiz olarak bir devletimize, toprağımıza, vatanımıza sahip olma ülküsüyle yola çıkmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Yani her ne kadar sıkıntılar olsa da o sıkıntıları biz sahabe tavrıyla hatırlarsanız Hazreti Ömer işte ben bir hata yaptığım zaman sizler ne yapacaksınız dediği zaman Ebu Hureyre kendisine biz seni kılıçlarımızla düzelteceğiz diyorlardı. Yani kılıçlarımızla sırtından vuracağız değil de kılıçlarımızla düzelteceğiz diyorlardı. Dolayısıyla bugün içinde bulunmuş olduğumuz toplum olarak da Türkiye her ne kadar şu anda bir sıkıntısı olsa da aslında Bizler Türkiye'nin son 20 yılını şöyle özetleyelim. İlk 10 yılını yani AK Parti olarak düşünelim veyahut hükümet olarak düşünelim. İlk 10 yılı tamam Hazreti Ömer dönemi olarak algılasak diyelim, adalet dönemi olarak algılayalım. İlk 10 yılında adalet dönemiydi, Hazreti Ömer'in dönemiydi diyebiliriz. İkinci 10 yılında yine diyelim ki Hazreti Osman dönemidir. Hazreti Osman döneminde ne oldu? Dolayısıyla ister istemez layık olmayan insanlar idarecilik kısmında yer alınca Hazreti Osman'ın işte Emevileri kendi iktidarına alarak bazı sorunlara neden olmuştur. Şimdi Hazreti Osman dönemini de bitirelim diyelim. Biz desek Hazreti Osman dönemini ıslah etmezsek, yani burada bir adaletsizlik var, burada bir sıkıntı var. Ama kalkıp biz bu sıkıntıları kendi içimizde halletmeliyip dış güçlerle, küresel güçlerle bazı siyasi partilerin liderleri gibi dışa bağımlı olarak biz kendi içimizdeki ailevi sorunlarımızı dışarı götürdüğümüz zaman o zaman da Hazreti Ali dönemini tekrardan getirmiş olacağız. Hazreti Ali dönemi tamam sahabeler dönemidir ama orada Hazreti Ali döneminde de inanın Müslümanların Müslümanlarla savaşı olan Sıffın ve Cemel savaşlarını hatırlayalım. Dolayısıyla biz Hazreti Osman dönemini bir kez daha düzeltip bu şekilde ıslah edersek daha güzel olacağına inanıyorum. Şimdi Osmanlı Teşkilatı olarak başta da söylediğim gibi dolayısıyla biz de bazı şeyleri sıkıntı edeceğimize, bazı liderlerden sıkıntı konuşmak istersek veya onları atmak yerine aslında kendi içimizde, kendi çocuklarımızdan Türkiye'yi yönetecek yeni liderler çıkarabiliriz. Çünkü liderlerimiz ne kadar çok olursa, siyasi alanda ne kadar başarılı olursa o kadar daha güzel bir şekilde Türkiye'yi yöneteceğiz. Çünkü Türkiye hiçbir zaman, yani Osmanlı dahi savaşarak bu toprakları hiç kimse bizden almamıştır. Hep kağıt üzerinde işte liderlerimiz kağıtları imzalayarak bu şekilde topraklarımız başka yerlere gitmiştir. İşte bizler de çocuklarımızı, kendilerimizi uluslararası alanda yetişerek yeni liderler oluşturmak zorundayız. Bölgemiz, özellikle bölgemiz, yani Güneydoğu Anadolu bölgesini söyleyelim, Doğu Anadolu bölgesini söyleyelim. Özellikle bizler siyasetten uzak durduk sürekli. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifini belki çoğu zaman yanlış kullandılar. İşte en iyi Müslüman birkaç koyunu olup dağa çıkandır şeklinde. Tabi o dağa çıkandır anlamda yani temiz helal sütle, helal koyunlarla para kazanandır anlamından ziyade biz en iyi Müslüman işte 3-5 koyunu olup da dağa çıkandır deyip yüzlerce insanımızı, yüzlerce vatandaşımız bu şekilde dağa çıktı ve Şu ana kadar da kendi aramızda bazı sıkıntılara sebep olmuştur ve Kürtler İslami alanda daha muhafazakar olmasına rağmen böyle bir belayla aslında Müslümanlar bölündü, Kürtler bölündü vesaire, şu günümüze kadar geldik. Dolayısıyla bizler de şu anda Osmanlı Teşkilatı olarak evet bir boşluk hissettik. 5 sene öncesinde bu çalışmalarımıza başladığımız zaman kesinlikle bir parti olarak buralarda yer almak konusunda düşüncemiz yoktu. Ve olmadı da aslında, çünkü Osmanlı Teşkilatı siyasi partiler üstü olan bir yapıdır. Dolayısıyla şu anda da aynı şekilde devam ediyoruz. Tabii zaman zaman bize soruyorlar işte bir parti olacak mısınız? Evet, 2026'da biz insani söylemlerle herkesi kucaklayacak bir şekilde bir parti hazırlığımız var ve Türkiye Yükseliş Partisi veya Kurtuluş Partisi şeklinde inşallah ileride de 11 Eylül'de açıklayacağımız üzere partimizi ilan edeceğiz. Ama tabii ki dediğimiz gibi bizim seçime girmemiz tamamen 2026'daki liderler boşluğundan kaynaklanmakta. Ve Osmanlı Teşkilatı'nda da 80 ilde ve 30 ülkede gerçekten il başkanlarımız kendilerini yıllardan beridir yetiştirdiler. Ve hiçbir zaman da siyasete girmelerine müsaade etmedik. Hiçbir siyasi partiyi eleştirmelerine izin vermedik. Sadece dedik ki bizim siyasetimiz çözüm üretmek üzerine olsun. Muhalefetimiz çözüm üretmek üzerine olsun. Bir partiyi eleştirmek yerine aslında çözümü ortaya koyup böyle bir şey yaparsak daha güzel bir şekilde olur düşüncesiyle bu teşkilatı kurduk. Şimdi Osmanlı Teşkilatı olarak, yani bugün tabii teşkilat olarak devam ediyoruz. Teşkilatlanmalarımız devam etmektedir. 80 ilde il başkanlarımız olsa da artık yeni bir safha başlayacağı için, Türkiye'de değil dünyada yeni bir safha başlayacağı için biz de zaman zaman il başkanlarımızı da revize ederek daha güçlü başkanlarla değiştiriyoruz ve diğer başkanlarımız da yine aynı şekilde bizlerle beraber başka bir alanda çalışmalarını tavsiye ediyoruz. Tabii Bitlis'e gelecek olursak, Bitlis malumunuz olduğu üzere, yani Bitlis'in ruhu farklı bir ruhtur. Anadolu'da işte 1071'de Alparslan'ın Anadolu'ya İslam'ı getirmesiyle beraber, bu kapılara dayanmasıyla beraber meşhur Malazgirt'i anlatmamıza gerek yok. Dolayısıyla ama bu ruh tekrardan Malazgirt'ten, Ahlat'tan, Bitlis'ten tekrar canlanacak ve belki de ileride, belki yani şu anda her şeyi tam konuşamıyoruz. İnşallah ileride belki bir kez daha inanıyoruz ki Bitlis'ten bir Türkiye yönetimi daha Bitlis'te yer alacağına inanıyoruz. İnşallah yakın zamanda da bazı şeyler gerçeğe kavuşacaktır. Ve yine yanı başınızda Iğdır vardır. Iğdır'da da artık dünya merkezini ilgilendiren, dünya ticaret merkezini ilgilendiren bir kapı açılıyor.
Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin bir kapısı. Tabi bu meşhur bildiğimiz İpek Yolu koridorudur. Bu koridor 1918'den beri Ermenilerin elindeydi. Aslında 1920'de Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği orayı işgal ederken 26 Nisan'da işgal ediyor. 28 Nisan'da hiçbir gerekçe göstermeksizin, dedim ya, kağıt üzerinde, sadece kağıt üzerinde topraklarımızı kaybetmişiz. Kağıt üzerinde bu topraklarımız hiçbir gerekçe gösterilmeksizin İslam'ın bu toprakları Ermenistan'a hibe ediliyor. Aslında Ermenistan savaşı içinde yok. Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti, Kızıl Ordu dediğimiz o dönemin ordusu bir gerekçe göstermeksizin veriyor. 28 Nisan'da işte 1920'den beri yaklaşık 103-104 senedir bu topraklar esirdi. Hatta 3 köy kalıyor. İşte Cebrail kazasına bağlı Eynazor, Tugut ve Nüveda köyleri kalıyor. Sadece o 3 köyde ezan okunmaktadır. Ama 1926'lara geldiğimiz zaman küresel güçler boş durmaz yani. Bizim daralttıkça daraltmaya çalışıyorlar. 1926'da kalkıp o üç köyü de Ermenistan'a veriyorlar ve bu sebeple aslında Azerbaycan'ın Nahçıvan'la da kara bağlantısı kopuyor. Tabi Azerbaycan'ın Nahçıvan'la kara bağlantısı kopması bir yana Türkiye'nin Türk devletleriyle, işte Müslüman devletleriyle, Kazakistan'dan tutun Kırgızistan'a kadar, hatta şu anda Azerbaycan'a bile biz havalimanı aracılığıyla, uçak havayolu aracılığıyla gidiyoruz. Dolayısıyla o kapılar kapandıktan sonra tam 104 senedir Türkiye'nin kara bağlantısı dünyayla, yani Türk devletleriyle ilişkisi kesildi ve meşhur dediğimiz Zengezur olayı da, İpek Yolu olayı da bu şekilde kapanmıştır. Her ne kadar 1991'de Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti her ne kadar bağımsızlığını ilan etmiş olsa da bu toprakları geri alamamış, ta ki bu son 44 günlük savaşta bu topraklar alındı. Ama Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti 10 Mart 2021'de dünyaya kurulduğunu ilan etti. Yine aynı şekilde 7 Eylül 2022'ye geldiğimiz zaman Ankara'da temsilciliğini açmış oldu ve oradan, Ankara'dan artık tüm dünyaya böyle bir devletin kurulduğunu, böyle bir işte koridorun açılacağını tüm dünyaya haykırmış oldu. Tabii o günden bugüne belki de pek kulağınız aşina değildi ama son zamanlarda Zengezur olayı biraz daha gündeme gelmiş oldu. İnşallah yakın zamanda da İnanıyoruz ki bu koridor açılacak ve hem Güneydoğu'nun kaderini değiştirecek hem de Türkiye'nin kaderini değiştirecektir. Zira orası ticaretin üssü ve şu anda hep Avrupa ile övünüyorduk. İşte Hollanda'dan biri işte Almanya'ya geçiyordu. Almanya'dan İsveç'e, İsviçre vesaire derken veyahut İsveç'te çalışan biri 15 kilometre ötedeki işte Hollanda'ya gidip çalışabiliyordu. Biz ise yanı başındaki kardeş devletlerimizle, Müslüman Türk devletleriyle hiçbir zaman yan yana gelemedik, görüşemedik. Bunun sebebi de küresel güçlerin bize empoze etmiş olduğu aslında sınır katliamı diyoruz. Hani onlar işte farklı katliamlardan bahsediyorlar ama en büyük katliamı onlar yapmışlardır ve bu şekilde kardeşlerimizle aramıza mesafe koyarak bir zamanlar Meryem olan kızlarımız zamanla Maria olmuşlardır. Çünkü biliyorsunuz ki küresel güçler hem toprak alanında çalışmalarda bulundu hem de İslami.